Allah kahretsin. Geldi yine. İki dakika uyuyacaktım. Uykumu zehir etti ya. Tuvalete götürür, karnımıza dokunur, zorla su içirir, tutar yine tuvalete götürür. Ne bu ya? Askere mi geldik anasını satayım, dünyaya mı doğduk? Sıkıldım, çek elini. Çek elini salak kız, dokunma bana. Nefret ediyorum senden. Şurada bak birazcık yatıyorum. Kimse ellemesin beni. Karışmayın artık bana. Ben kediyim. İstediğim yerde yatarım, istediğim yerde uyurum. Yapacak bir şey yok. Tamam mı?
Şu surata bir bak hele, hele şu saflığa! Yüzüne söylemek gibi olmasın ama enişten dünyanın en iyi yürekli adamlarından biridir.
Bağlasan durmaz, göndersen gitmez. Laftan anlamaz, sözümü dinlemez. Başına buyruk, duyguları savruk.
Sıçarım ağzına, sen benimle ne işin var pezevenk? Kimsin sen?
Görüşürüz.
Yok. Abi saygılar.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbim. Daye miro miro, daye bana miro, daye miro miro, daye.
Sen zaten dayak yemekten korkmuyorsun ki. Sen dayak yemekten korkmuyorsun. Yüzsüz arsız olmuşsun sen.